Gülden Avcı Yurga ben. Çanakkale'de Üvecik köyünde doğdum. Şimdi otuz yedi yaşındayım ve şimdi İzmir'de yaşıyoruz. Uzun süren bir İstanbul geçmişimiz, okul hayatım, evlilik, çocuk. Şimdi güzel bir birliktelikte hayatımıza devam ediyor.
İkinci de yolda.
Teşekkürler. <laughs> Evet, ikinci de yolda.
Allah bağışlasın inşallah.
Teşekkür ederiz Tolga'cığım.
Ben Çağlar Yurga, İzmirliyim. yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorduk. Eşimle de zaten İstanbul'da tanıştık. Üniversite için İstanbul'a gittim ama sonra tamamen farklı bir mesleğe yön verip kuaförlüğü seçtik. Hem üniversitede okurken amcam benim İstanbul'da ünlü bir kuaför. Onun yanında bu mesleğe başladık ve kuaför olarak da hayatımı devam ettirdim İstanbul'da. Ee, yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorduk. Kızımız var beş yaşında. Düşündük ki bu İstanbul trafiği kaosundan artık başa çıkamayacağız. İstanbul'u yenemeyeceğiz. <laughs> O yüzden de tekrar yuvamıza İzmir'e geri dönmeye karar verdik. Bostanlı'da, Karşıyaka'da yaşıyoruz. İş yerim de orada. Kendi iş yerim var. Orada hayatımıza devam ediyoruz.
Gülden, bu aslında bir geçiş süreci diye biliyorum ben hikayenizi.
Evet.
Yani aslında İstanbul'daki şehir hayatınızdan ayrılıp buraya gelip İzmir'in şehir hayatında yaşamak istemediğinizi biliyorum. Biraz hayallerinizden ve hedeflerinizden bahseder misiniz?
Sen istersen bahset.
Ben başlayayım. <laughs> Tamam.
Bu senin çünkü daha çok hayalinde yola çıkarken.
Ee, e, <clears throat> evet, esasında bu yola çıkarken benim bir hayalimdi. Biliyorsun ki bu hayali gerçekleştirirken aileni de düşünmek zorundasın. Önemli, en önemlisi de eşinin mutlu olması. Ee, benim bir şansım vardı. Eşimin köyde büyük köy okullarında ve çocukluğunun da köyde geçtiği için e, o yönden biraz daha şanslıydım ama bir yandan da şanssız yanım vardı. Çünkü köy hayatında ne kadar zor olduğunu biliyordu kendisi. Yani köy yaşamının hani sandığımız kadar da köye göç edip de hani köyde hayatın çok da güllük gülistanlık olmadığını da biliyorduk. Ben de biliyorum esasında. E, çünkü biz de köylüyüz. Babam da burada Selçuk Gökçealan köyünde e, doğdu ve büyüdü. Bizim de çocukluğumuz e, orada geçti. Yazın, baharda işte ne bileyim üzüm topladık, zeytin topladık. Böyle bir hayatımız vardı. Önceliğim tabii benim e, köye göç etmekti. Yani kendi köyümüze, babamın köyüne göç etmekti. Orada da bir e, kendimize ait işte arsalarımız, arazilerimiz vardı. Onları işletebiliriz mi diye düşündük ama tabii hep böyle bir amalarımız vardı. Öncesinde dedik ki hani bir İzmir yapalım. Hani İzmir'de yavaş yavaş küçülelim. Hani birdense. İzmir'de bir iş, kendi yine kuaförlük yapabileceğim yine bir iş yeri açtım. Böyle hafta sonları gidiyoruz. Şu anda orada bir evimiz var. Evimizi yapıyoruz. İleride geleceğimize e, yatırımımızı yapıyoruz. Yavaş yavaş da alışıyoruz. Hem e, kızımı e, hem de eşimi e, yine o konforu yaratmaya çalışıyorum. Yani yine mevcut olduğumuz konforu yaratıp yine köyümüze göç etmeyi ki hayalimiz bu.
Evet.
Bir sonraki adımımız inşallah köyde, evimizde orada <laughs> sohbet ediyor olmak.
Böyle bir yola çıktık esasında. Köyde evimizde olmak.
Tamam. Gülden, nasıl gidiyor? Hayal ettiğiniz gibi oluyor mu süreç?
Şimdi, şimdi şöyle aslında yani Değişimler zor. Dönüşümler daha da zor. Şimdi biz Çağlar'la, e, dediği gibi öğrenciyken İstanbul'da tanıştık. Ben Çanakkale'de büyüdüm ve küçük bir yerde büyüdüm ve tek amacım İstanbul'da okumak ve genetikçi olmak.
Evet.
Bunun için yola çıktım aslında. İstanbul'a gittim. Sonrasında hayat böyle bambaşka bir kapı açtı bana da aslında Çağlar gibi. Bizim hayatlarımızdaki birleşme de çok değişik. Ben genetiği bitirdim. Sonra hayat bana bunu istediğimin bu olmadığını gösterince kurumsal bir hayatta finansçıydım. Ee, zaten öğrenciyken de hep hem okudum hem çalıştım. Hem işte ailem için, babam rahatsızlandığı için. Sonra Çağlar bana dedi ki Gülden, yani çocuğumuz oldu ve İstanbul gerçekten artık bize nefes aldıramaz hale geldi. Doğum yaptım. Ev, işten eve geliyorum. Her anne gibi çok değişik olarak. Çocuğu sadece bir saat görüyorum ve hep bir içte hesaplaşma. Bu yüzden mi doğum yaptım? Çocuğumu göremeyecek miyim? Ama çalışmak zorundasın çünkü İstanbul'da yaşıyorsun. Sonra bir gün oturduk, dedik ki tamam biz artık göçelim. Çanakkale mi İzmir mi konuşuyoruz ama hep yani çünkü ben Çanakkale'deyim ve köyde büyüdüm.
Evet, alternatif arasında Çanakkale'de vardı.
Hayatı orada daha çok kolay idame. Her şey akrabalarım, tanıdıklarım orada. Sonra ama Çağlar'ın hep köyde yaşamak istediğini biliyorum. Bir sonraki adımız köy ama bunu kendim için hemen adapte olmayacağım. Çünkü ben köyde çok büyük zorluklarla okuyup zaten İstanbul'a çıkmıştım. Ve tekrar yapacaklarım bitmediği için biraz daha şehir hayatında kalmak istediğimi biliyorum. Sonra sağ olsun o da destek oldu ve biz adım olarak İzmir'e devam ettik. Ama İzmir'de hiç kolay olmadı çünkü ben çalışan bir kadındım. Kendi parasını kazanan bir kadındım. Sonra birden ev kadını oldum. Geldim çocuğumu büyütüyorum ama bu da tabii benim isteyerek karar verdiğim bir şey. Eşim dedi ki büyütmek istiyorsan tabii ki hayat senin. Sonra tabii sıkılıyorum. Sıkıldığım her şeyi eşime yansıtıyorum. İşte niye geldik? İşte hayatımız güzeldi, kurulu düzenimiz vardı. Biz burada ne yapıyoruz?
Tabii öyle baskılar oluyor. Yani
Tabii.
Tabii.
e, İzmir olsa da e, çünkü bir hayallerini, esasında hayallerini çok şey yapmıyoruz ama alışmış olduğu bir şey vardı.
Tabii şehir olsa bile
Sonuçta ben de İstanbul'daydım ama ha, İzmirliyim, ailem burada yaşıyor, akrabalarım burada. Ama iş olarak, ticari olarak hiçbir iş yapmadım. Yani beni kimse tanımıyor. Yani, e, ikimiz için de büyük bir riskti. E, yine yoktan, İstanbul'da yoktan yirmi yıl var ettik. Kendimizi bir şeyler yaptık ve tekrar onları, o kariyerimiz yani e, kariyer olarak da hani e, iyi bir kariyerimiz vardı. O kariyeri itip tekrar burada bir başlangıç yaptık beraber.
ikimiz de kurumsalı bıraktık.
İkimiz için de öyle oldu biraz daha.
Evet.
Evet. Tabii Çağlar'ın şöyle e, bir avantajı vardı bana göre. O bir iş için geldi ve tutunacak bir şeyi vardı. Yani burada savaşıyordu, or- bir şeyler yapmaya ve kendi için. Ama ben öyle değil. O evden çıktıktan sonra ben evde çocukla kalıyorum ve hep bir şey. Ya nasıl yapmalıyım, nasıl olmalı, nasıl yapacağım falan. Öğrenciyken de çok fazla tüp bebek merkezlerinde çalıştığım için hep kadınları zaten, kadınlara özel bir şey yapmak istiyordum.
Tabii.
Sonra bir gün oturdum, benden ne olur, benden ne olur?
Eski yazdığım Lohusa zamanındaki günlüklerimi okudum. Ah dedim ya, tamam, benden Lohusa koçu olur. Sonra hemen tabii benim eşim bu konularda biraz daha gıcık hani. Daha, daha zor ik, <laughs> daha zor ikna ediliyor.
Önce beni ikna etmesi lazım.
Ona dedim ki o gece dışarıda buluşalım, sana bir şey anlatacağım. Tabii o gün kurumsalın verdiği şeyle bütün, e, fizibiliteleri hazırlıyorsun. Bu olacak. Ben hazırladım her şeyi. <clears throat> Elimde bilgisayar. Dedim ki Çağlar'a, ben buldum, ben Lohusa koçu olacağım. Nasıl dedi. Dedim işte kadına kırk gün ona motive eden ve ona, ona yardımcı olacağım. Ona nasılsın diyeceğim. O günlerimi dedim hatırladım. İşte ne, nasıldı ki o günlerim falan. İşte dedim doğurana kadar prenses, doğurunca bakıcı, hiç kimse sana nasılsın diye sormuyor. Kim bir şeye ihtiyacın var mı diye sormuyor. Ben dedim bu işi yapacağım. Çünkü ben kadınlarla çalışmak istiyorum. Tamam dedi, bu olur Gülden. Durum bizde böyle. Ben de böyle başladı İzmir hikayesi. Hiç duygusal duygularla çalışmadım bugüne kadar. Ben de duygu hikayesi Pırıl doğduktan sonra başladı. Doğum yaptım. Ben, başka bir kadın çıktı içimden. <laughs> Her anne de bu oluyor ama bunu keşfetmek çok önemli. Yani ben duygum değişiyor, anlayamıyorum, kendime hesaplaşıyorum. Sanki hep bir yetersizlik hissi. Diyorum ki nasıl ben, yani ayakları yere basan sağlam bir kadınım, nasıl bende bu güçsüzlük hissi yaratıyor? Öyle derken zaten bu kişisel ya profesyonel yaşam koçluğu, N L P'ler öyle başladı bende hikaye. Ve dedim ki ben bunu yapabiliyorsam tüm kadınlara bu şeyi verebilirim, bunu yapabilirsin diyebilirim. Yanındayım, geçeceğe inandırabilirim derken böyle başladı hikaye.
Biraz, o zaman biraz detay verebilir misin? Şimdi Lohusa koçluğu dedin.
Tabii. Evet.
Birebir kadınlarla görüşmeler mi yapıyorsun? Bir ajandan var. Bu ajandaya gelmek istiyorum.
Şöyle, he, şimdi onu da bahsedeyim. Benim sadece olayım kadın. Kadına nasılsın diye sormak ve kadını o kırk günde motive etmek. Çünkü doğurmak kadar asıl olay doğurduktan sonra o adapte süreci. Yani o çocuğa adapte olmak, herkese adapte edemek, kendi yaşamına adapte olmak. E, bu hikaye şöyle, istersen, e, isterlerse doğumdan önce, isterse doğumdan sonra bir tanışma hikayesi, enerji almak birbirimizden. Sonrasında kırk gün ya işte görsel, şimdi tam pandemiden dolayı biraz daha, e, internet üzerinden maalesef öyle görüşmelerle kadını kırk gün böyle Lohusa'ya yaşamı hazırlamak aslında hikaye.
Online.
Sonra tabii bu böyle çok kolay olmadı. Hem İstanbul'la böyle işler tam oturdu, pandemi patladı. Sonra ben ama bundan önce şimdi hastaneleri de biliyorum tabii genetikçi olduğum için. İşte hastanelere yazıyorum, böyle bir iş yapıyorum. İşte toplu seminerler verelim, işte böyle kadınları hazırlayalım. Derken eşime dedim ki bu çok zor oluyor, ben başka bir şey yapacağım. Ben dedim Lohusa Ajandası çıkartacağım. Dedi ki nasıl yani?
Lohusa'dan gidiyoruz yani.
Lohusa Ajandası.
Evet, Lohusa Ajandası.
Ajandası, evet.
Bu da şöyle bir şey. Her kadının ulaşabileceği, Bir şey olmalı. Yani kadın bunu el, ya bana ulaşamıyorsa eğer, ben ona ulaşamıyorsam, kadın bunu eline alsın ve desin ki, aa beni düşünen bir şey var, biri beni düşünmüş. Çünkü bugün doğum yaptığında bir kadına hediye alabileceğin hiçbir şey yok. Doğum yapmış bir anneye hediye alamazsın. Her şey çocuğa yöneliktir. Çünkü diyorum ya, kadın doğurana kadar prenses, doğurunca bakıcı. O yüzden dedim ki ben bir ajanda çıkartacağım. Anne kırk gün boyunca duygularını yazacak. Onu motive eden sözlerin olduğu, güzel anlamların olduğu ve herkesin bunu yaşadığı bir aslında, e, ajanda.
Aslında sen herkese yazarlık şansı veriyorsun.
Kendi,
Evet.
kendi hikayesini yazmak için bir şans veriyor.
Kendi hikayesini yazması için. Evet, çünkü herkesin kendi hikayesi kendine özel. Kimse bunu kabul etmese de her hamilelik kendine özel, her doğum kendine özel, her lohusalıkta bir kadına özel.
Evet.
Bunu anlamaları için aslında onlara sadece bir el veriyorum.
Evet. Nasılsın diyorsun.
Evet, nasılsın?
Genelde bizim ülkemizde lohusalara sorulan en başta gelen klişe soru sütün var mıdır?
Evet, bu çocuk aç.
Evet.
Gazı var mı?
<laughs> Kaza.
<laughs>
Sadece çocuğa, bende de oldu, çok kısa anlatayım ama. Biz yani Çağ, eşimle on yedi yıldır beraber ve ben çok aşığımdır. Yani müthiştir benim için Çağlar. Doğum yaptım, işte o işe gitti, ben evde kalıyorum. Kapı çaldı, bir gün açtım. Kapıyı açtı ve dedi ki çocuk nasıl? Ve baktım. Bir dakika dedim, bir yanlışlık var. Kapıyı kapatalım, bir daha kapıyı çal. Şimdi kapıyı çaldı. Nasılsın aşkım? Evet. Önce ben nasılım değil mi yani?
Buradan sesleniyorum erkeklere.
Sonra.
Ne olsa da ne yaparsanız kayıtta kalıyor, <laughs> silinmiyor. Çocukluk anıları gibi. <laughs>
Evet yani çünkü önce ben nasılım? Sonra o nasıl? Ben iyiysem o iyi. Hep şey söylüyorum. Ya tabii erkekler için de çok zor bir durum. Yani kadın doğum yapıyor ve her şey değişiyor. Hormonlar tamamen alt üst olduğu için onlar için de tabii çok zor ama asıl kadın için zor. Bir de şöyle bir şey var Tolga. Şimdi bu herkes evet dediğin gibi zorluk yaşıyor. Lohusalar bir tık daha zor. Neden biliyor musun? Şimdi derdini mesela annesine ya da kayınvalidesine anlatıyor. Yetersizlik hissi, hissi yükleniyor kadına. E bakamıyor musun? Aa, alışamadın mı? Herkes, hiçbir kadın lohusaya iyi bir hikaye anlatmaz. Herkes nedense kötü hikayesini anlatıyor. Bu sefer kadın ne oluyor?
İstisnai durumlarda vardır bu arada ama yüzdesi az.
Ya tabii ama o kadar az ki Tolgacığım. Herkes böyle şey, ya evet kadın bu sefer şöyle, ya ben çok iyiydim. Nasıl bir çocuğa bakamıyor muyum? Derdini anlatamıyor. Bu sefer çünkü hep onu biri, çünkü herkes yargılamaya o kadar hazır ki kimse onu dinleyip teselli etmek etmiyor, edemiyor. Çünkü o kadın da zamanında lohusalığında kötü bir anısı var. Yani ya çok hikayeler var. Bunun için böyle bir, o kadar uzun konuşabilirim ki seninle.
Evet. Bunu kökünden değiştirmek lazım bu işi.
<chuckles> Yani evet, şunu istiyorum sadece. Geçecek. Ve her bütün kadın bunu yaşadı. Sadece kendini nasıl toparlayabileceğini çözdüğünde ya da ne istediğini karar verdiğinde her şey çok daha kolay oluyor.
Peki Bir kişi bunu izledi ve hoşuna gitti ve ben bir tanıdığıma bunu almak istiyorum dedi. Nerede bulabiliyor bu ajandayı?
Her yerde var artık. Asıl ebebeklerde. Ee, ebebeklerde satılıyor, D N'de satılıyor.
Var.
Bütün yani sosyal, yani internette her yerde Lohusa Ajandası dediğinde
Trendyol'da da var.
Evet.
alabilir. Her yerden alabilir şu anda.
Tamam, Lohusa Ajandası diye arattırdığımız zaman bulabiliyoruz.
Tabii tabii. İstediği yerden alabilir.
Şunu söylemek istiyorum. İstanbul'dan göç ediyoruz Ege'ye ve köylerde yaşamayı ve hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. İkimizin de köy geçmişi var. İstanbul'daki konfor alanınızı bıraktığınız zaman insanlar sadece köye geçmek üzere zorunda değiller. Yani bununla ilgili başka hayaller de yapabilirler. Yani bu da bir örneği bence. Sadece o konfor alanından çıkıp kendiniz ben ne yapabilirimi bulmak gerekiyor. Eşim de bence bunu yaptı. Yani hani köye göçmek en büyük hayalimiz bizim. Zaten ileriki de hani şeyimiz o yönde.
Evet.
Zaten seninle de çok çok uzun yıllar önce bir spor salonunda tanışmıştık Göktürk'te.
Evet.
Ve ilk tanıştı, tanıştığımız zamanlarda e, spor salonundan çıkarken ya benim bir köy hayalim var dedim sana. Sen de benim de var dedin. Ve oradan böyle bir dostluğumuz ta bu zamana kadar geldi.
Evet.
Çünkü ortak hayallerimiz vardı. Bu hayallerimizin peşinden biz koşuyoruz. Bundan vazgeçmiş değiliz. Çünkü bizim köyde sadece köy hayatımız yok. Çocukluğumuz var. Orada yaşanmışlıklarımız var. Hayallerimiz var. Ee, babaannemiz var, dedemiz var, babamız var. Kendi çocukluğumuz var o sokaklarda. Biz o duygular parayla, pulla kazanılmıyor. O tarlaya giderken biz at, at üstünde giderdik. Yine o tarlaya gidiyoruz. Ve kızım oradan yine zeytin topluyor, üzüm topluyor, incir topluyor ve mutlu oluyor. Önceliğimiz kızımızın doğayı sevmesi, hayvanı sevmesi, toprağı sevmesi. Bizim e, asıl amacımız köye geçmekteki e, iyi bir çocuk yetiştirmek.
İyi bir insan olması.
Bu iyi bir çocuk yetiştirirken paralar döküp de işte özel okullarda okutmak değil.
Evet.
Mutlaka okuyacak, mutlaka eğitimi e, bir şekilde alacak.
Alacağım.
Ama biz şeyi kaçırıyoruz. İstanbul'da da onu kaçırıyor. Ben en büyük etken trafikten ziyade insanlara merhaba, işte günaydın, iyi akşamlar dememeyi, Gülden dedim ben değişiyorum artık dedim yani.
Evet.
Hani biz çünkü çok buna çok dikkat edin insanlar. Artık markete gittiğim zaman kasadaki kadına merhaba dememeye başladım artık. Ve
Robotlaşıyoruz.
Evet.
robotlaşıyoruz, biz değişiyoruz dedim. Tamamen değişmeden artık zamanı geldi. Kızımın da istiyorum ki toprağı sevsin, doğayı sevsin, her insanları sevsin. Bu da köy hayatında daha rahat oluyor ve biz onu istiyoruz. Bir tane daha geliyor şimdi. Ee, onu da inşallah hani bu ajanda Lohusa diye diye kendini bir te, kendisi de Lohusa yaptı bu arada.
Ajandanın hediyesi.
Onu da <laughs> hani
Kendi kullanmadığım ürünü satmam.
Ye- yeni bir lohusalık.
plansız.
Ha, yeni lohusalık olayı daha geliyor. Zaten bundan sonra yani tüm hayallerim.
Hayır, ajandayla e, ajandanın çıkmasıyla hamilelik İyi, haber almamız arası çok yakın yani.
<chuckles> Çok yakın.
Hani bu kadar mı olur dedim ya. Hani ajandayı mı bekledik falan. <laughs> Umarım onu da e, toprağı, insanı, doğayı, hayvanları sevdirebilecek bir ebeveyn ol-, ebeveynler oluruz.
Şanslı çocuklar.
Ya teşekkür ederiz.
E, en büyük şeyimiz e, bu
İnşallah da öyledir.
Biraz bahseder misin planlarınızdan Yurga?
açıkçası. E, biz e, köycülük oynamaktan ziyade e, yani bir heves değil bizimki. Biz çünkü yine başından biz bu burayı içimize çekmişiz çocukluğumuzda ve o, o çocukluğumuz bizi oraya çekiyor. Mesela biz eşimin köyüne gittiğimizde de e, onların da böyle büyük bir avlusu var. Ablası orada yaşıyor. Ablası çobanlık ya-, yapıyorlar orada da.
Evet.
Keçi, keçileri var.
Tabii tabii. Evet, keçileri var.
Keçi sütüyle, keçi sütü, keçi peyniri. Öyle bir haya-, hayatı, hayatları var. Ve biz kızımla annesi, işte kayınvalidem köye bayramlarda önce o köy evine gider, temizler, hazırlar. Biz gideriz o avluda işte benim abimler, işte kardeşlerim, e, büyük şey, büyük sofralar, işte ablası, çocukları, o Çağan Irmak'ın filmleri olur ya böyle, e, o hayatı yaşıyoruz yani biz.
Büyük sofralar kuruyoruz.
Evet.
E, aynı o onu yaşıyoruz. E, tamamen doğal. E, işte o oradan ona bağırıyor, ona işte şey, işte orada bir curcuna, çocuklar oradan koşturuyor, yemek yiyoruz, aa şu falan.
Sokağa çıktığında herkes sana merhaba diyor.
E, bu o kadar güzel bir şey ki, o kadar e, sanal olmayan, e, gerçek duygular yaşadığımız şey ki.
Kıymetli.
E,
Yani aslına bakarsan sizin bu bahsettiğiniz hayat Çağan Irmak'ın filmleri gibi değil. Çağan Irmak'ın filmleri sizin hayatlarınızdan alınma, onlar
aynen,
Evet.
gibi.
Tabii.
Bunlar gerçeklikler.
aynen öyle, aynen öyle. A, gerçeklikler
Tabii tabii.
Kaybettiğimiz değerler.
Evet.
kesinlikle öyle. Ve biz bu değerlerin farkına vardığımız için ve çok zor olduğunu da bildiğimiz için, gerçekten köy hayatı çok zor. Biz çünkü İstanbul'da e, bir ko-, hep başa dönüyordu, bir konforluğumuz vardı yani. Sabah dörtte kalkmıyoruz mesela. beşte kalkmıyoruz, altıda kalkmıyoruz.
Evet.
Ama bir seran varsa sabah dörtte kalkman lazım yazın.
Evet.
Sen de daha iyi biliyorsun. Eğer daha bir tık daha ilaç kullan, ilaçsız bir tarım yapmak istiyorsan o otları yolman lazım. Devamlı biçimde olman lazım. Bakman lazım. E, konuşman lazım. Hissetmen lazım. E, üretmek için ve üretim çok zor. Hele ülkemizde şu anki günümüzde üretmek çok çok daha zor. Ve biz de istiyoruz ki işte hayalimizde göçtükten sonra da köycülük oynamaktansa o topraklarımızın değerini bilip onları en verimli hale getirebilmek, üretmek. Yani köy köylerimizde gidip orada işte villalardaki işte arsaya on dönüm yer alıp villa dikmek değil. Orada gerçekten üretebiliyorsak oraya göçelim. Yapabiliyorsak göç edelim. Yapamayabiliriz, deneyebiliriz ama bozmadan. Yani İstanbullular genelde İstanbul, Ankara, Bursa işte nereden geliyorsa genelde Ege'yi tercih ediyorlar. Tabii ki bu tercihtir. Havası, suyu işte daha güzel, daha keyifli ama Geldiğimiz yerlere benzetmememiz gerekiyor. Eğer geldiğimiz yere benzeteceksek orayı da orayı da bozduktan sonra nereye kaçacağız biz?
Dokusunu bozuyoruz.
Nereye gideceğiz? Benim en büyük korkum bu. Gittiğimiz yerleri geldiğimiz yerlere benzetmeye çalışıyoruz. Mesela örnek vereyim, Urla. Urla benim çocukluğumun geçtiği, o kadar güzel, o kadar naif, kendi hali, havası çok güzel olan astım hastaları özellikle orayı tercih ederler, havasını. Ve şimdi o kadar böyle kaos, kargaşa, villalar, o doğa gidiyor, A V M'ler yapılıyor, işte doğalgaz gidiyor. Ya İzmir'in so-, ne kadar kişi var, işte o doğalgaz o havayı bozacak, işte ama insan oh diyor doğalgaz, doğalgaz geliyor ama senin nefesin gidiyor, farkında değilsin. O inşaat, o A V M'ler. Ben istiyorum ki bir yerlere göç ediyorsak, eğer onları bırakabiliyorsak arkamızda, o zaman göç edelim. Eğer bırakamıyorsak ve olduğumuz yerlerin de onların on, orada olmasını istiyorsak o zaman orada kalın.
Gitmeyelim.
Yani ge-, ge-, gelmeyin.
Evet.
Bir anlamı yok ki zaten.
Bir anlamı yok. Çünkü o zaman bozuyoruz, yitiriyoruz.
O zaman sen evet hazır değilsin.
İstediğin bu değilse gelme, orada kal.
Yani nerede olursan ol, o oraya adapte olabileceksen bunu yapmalısın. Hazır olmak böyle bir şey. Ya tabii ki pandemi mesela çok şey öğretti hepimize. Bir kere zamanımızın, birbirimizin ne kadar kıymetli olduğunu öğrendik ama toprağın da ne kadar kıymetli olduğunu öğrendik.
Evet.
Bozmayalım. Yani o, o çok kıymet, o toprak ana çok kıymetli çünkü. Biz onun, onu var etmeliyiz ki tekrar dünyayı eski haline getirebilelim. Yani tekrar o, tekrar tekrar üretimler başlasın. Yani ben çocukluğumda hep anlatıyoruz, konuşuyoruz biliyorsun. Ya büyük, e, böyle avlu yerler var dışarıda. Ya gündüz tarlaya giderdik, akşam beraber işte o çekirdekler yapılır, mısırlar dövülür. Yani böyle bir birlikle
İmece.
İyi aynen.
yaşardık tabii. Ya hiç kimse sana bugün fazla çalıştım diye bir söz duymazdık. Yani herkes herkesin tarlasına gelir çalışır. Ya bugünlere geri dönmek için yine bu dayanışma içinde olmamız lazım ama bozmadan.
Evet.
Yani toprak anayı küstürmeden. Ya tekrar böyle, böyle insanlar olmalıyız. Birlik içinde. Ya birbirlerinin arkasından kuyu kazmak yerine birlik olma. Ya birbirlerini kıskanmak yerine neler yapabiliriz'i konuşmalıyız ki tekrar başa dönelim ve tekrar ayağa kalkalım.
Hem
İnşallah.
pandemi döneminde tabii bu çok şey oldu. Küçük yerlere göç etme. İşte bir yer alalım, işte şey yapalım. Tabii ki bunlar da olmalı. Ama mümkün olduğunca tarım arazilerinin olduğu yerde olmaması gerekiyor. Çünkü o tarım, tarım üretmek için o, orada. Ee, yüzyıllardır da gelmiş o topraklar, verimli topraklar ve o toprakların kıymetini bilip bozmamak gerekiyor. Bizim köydeki hayalimiz şöyle. Ee, çok çok eskiden zaten kendi köyümüzde aldığımız, babamın aldığı, e, bir arsamız vardı. Ev yapmak için almıştı. Onun da hayaliydi. E, şu anda mevcutta zaten babamın doğup büyüdüğü bir evimiz var köyde. Amcam yaşıyor orada zaten. Oraya gidiyoruz ama kendimize ait, e, bir evimiz olsun, çocuklarımın da bir evi olsun diye zamanında almış olduğu bir beş yüz metrekarelik bir arsamız vardı.
Gülden'e dedim ki bak buraya dedim arsa yap, arsa şöyle bir şey yapalım mı? Hani küçük odalar yapalım. İşte dört beş oda. Bu odaları bizim hayalimizi gerçekleştirdiğimiz işte domatesimizi, biberimizi, kendimiz ektiğimiz, ürettiğimiz tarlamızda e, misafirlerimizi yedirelim, eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza yedirelim ve oraya belki butik bir otele çevirebiliriz. E, ya da sadece ziyaret olabilir. Sadece işte ürettiğimiz şeyleri yedirebilir, ikram edebiliriz. İşte orada e, orada da belki hani bunu tamam ticarete döküp hani ürettiklerimizi işte online'da işte gelene satıp hani böyle, çünkü bir şey yani üretip bir şey yapmamız lazım.
Yapmak lazım.
Çünkü hayat devam ediyor. Sadece köye geç, göçmek de bitmiyor. Zaten amacımız da toprağımızı verimli hale getirip üretmek. Yani üretmek için köye gidiyoruz.
Minik bir dipnot. Tabii yer olarak da çok müsait bir yerde yapacağız bunu. Tabii benim orada hayallerim çok daha başka. Böyle anneleri almak, işte lohusalarla çalışmak.
Tabii ki eşim yine tabii Lohusa ya diyor, ben diyor burada Lohusa kampı yaparım diyor. Lohusaları burada diyor işte ter- şey yaparım, mutlu ederim.
Mutlu ederim.
Biz Lohusa'dan gidiyoruz ama tabii ben e, yani şerbetleri kaynasın.
Evet. Büyük kazanlarda lohusa şerbetleri kaynar. <laughs>
<laughs> Ya ben e, ben toprağı çok seviyorum. Yani toprak başka bir şey, onu hissetmen gerekiyor. Hissettiğin zaman zaten güzel şeyler çıkıyor toprakla alakalı. Ben hissetmediğim hayatımda hiçbir şey, kendi şu yerimde hissetmediğim hiçbir şey yapmadım bu zamana kadar. E, diyorum ya, köycülük oynamak için değil, biz gerçekten e, köyde üretim yapmak için. Ben bu konuda da eşime çok güveniyorum. Çünkü eşimin çok fazla köy e, üretimle alakalı, toprakla alakalı bilgisi var.
Toprak bilgisi.
E, tabii benim de var ama e, biz bir köy, bir İzmir, bir köy, bir İzmir olduğu için çocukluğumuz daha böyle şey. Ama eşim birebir köyde yaşayıp köy hayatını da dahil olduğu için mesela ben bu konuda birazcık daha hem şanslıyım hem şanssızım. Eşi ikna etme konusunda.
Çünkü <chuckles> çünkü <chuckles>
Çünkü bir hayal var işte köye geçeceğiz, çok güzel günlük gülistanlık değil. Çünkü köyde üreteceksen çok zor. Sen de daha iyi biliyorsun, yaşıyorsun da hani birebir yaşadın. Onun zorluğunu bildiği için de bir yandan da daha zor. İşin bir tık hem kolay hem zor.
Evet.
Ee,
ya çünkü şeyi anlatıyorum ona. Ya ben ki o zaman kıymetini bilmeyip İstanbul'da okuyacağım diyordum hep. Yani ben İstanbul'da okuyacağım, ben İstanbul'da okumalıyım. Orayı görme. Bak bu da tabii çok güzel bir şey. Tekrar dönüp bir şeyler yapman için biraz değişmen de gerekiyor. Bir görmen, çağı yakalaman, bakman. Ama bu arada mesela toprağın sana neler verebileceğini ya da neler veremeyeceğini de çok iyi biliyorum.
Evet.
Yani öyle hadi köye göçelim. Ö, ö, o, ya göçersin ama yani maksimum belki üç ay, bilemedin dört ay sonra hayat sana şey üretemediğin zaman, ya ben şehirden şehire göçmüşken üretmediğimle mutsuzlaştım. Ya direkt beni köye götürdüğünde Çağlar, hiçbir şey üretmiyorsam olmazdı. Yani ben veremiyorsam o da bana bir şey veremez. Yani hayat, hayaller her zaman gerçekler gibi maalesef olmuyor. Ya tabii ki hayal etmek çok güzel ama o gerçeği bir, bir tık yaşamak gerekiyor ya da bir dinlemek. İşte belki senin yaptığın videolarda da insanlar bunları görüyor.
Hani hep cesaret etmek istiyorlar. Ama biraz da şeyi de anlatmak gerekiyor.
Zoru da anlatmak gerekiyor bence.
Zoru da görme, anlatmak gerekiyor ki aslında de-, yine Lohusalar gibi. Hani her şey çok güzel falan. E, zor da var işte. Aslında ben hep onu anlatmak istiyorum. Her işin bir zorluğu var.
Son mesajlarınızı rica edebilir miyim?
Ya benim en büyük şeyim şu olur. Herkes kendi hikayesini tabii ki başlatsın. Ner-, nerede ne zaman istiyorsa. Bir kere konfor alanını terk edip bir hayata tekrar tutunmaya çalışsın. Ama şunu unutmasın. Her şey belki kolay olmayacak ama eğer o gücü varsa ve ayakta kalabilirse ne istediğini önce gerçekten bir baksın istiyorum. Yani bir yerlerden çıkarken, bir şeyler yaparken kendi hikayelerini yazmaları için hiçbir sebep yok, yani neden yok. Yazsınlar kendi hikayelerini. Bir denesinler, baksınlar.
Benim ise hayallerinin peşinde koşsunlar. Gerçekten inandıkları ve yapabilecekleri hayalleri varsa denemeleri lazım. Biz hayallerimizin peşinden koşuyoruz. Bir hayallerim vardı yani. Ben hayalsiz yaşayamam. İdeallerim vardı. Bu yolda da ilerliyorum. İnsanların da hayallerinin peşinden koşmasını tavsiye ediyorum. Sana da çok teşekkür ederiz. Buraya kadar geldin.
Çok teşekkür ederiz Tolgacığım.
Bizim hayallerimize ortak oldun
Ortak oldun.
Evet.
ve e, seyircinin kanalındaki insanlara e, ulaştırdın. E,
İnşallah biz de onlara böyle bir tık dokunabilmişizdir.
İnşallah dokunabilmişizdir.
Bence dokundunuz.
Teşekkür ediyoruz biz de sana. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederiz Tolgacığım. Ayağına sağlık.
Güzel yürekli insanlarsınız. Bu da yüzünüze de yansımış. Yollarınız açık olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz canım benim.
Hep beraber.
Evladınızla, yeni gelecek olan evladınızla <laughs> şanslı çocuklar, şanslı hayatlar yaşayacaklar sizler sayesinde.
Yeni Junior'a.
İnşallah onlar da vatana, millete hayırlı bireyler olarak sizin ona verdiğiniz bayrağı taşıyıp kendi çocuklarına verecekler ve bu şekilde güzellikler elden ele, nesilden nesile ulaşacak inşallah. Bizim de temennimiz bu. Çocuklar geleceğimiz.
Kesinlikle.
Evet, son bir kez daha söyleyeyim. Çocuklarımıza en iyi okulu vermekten ziyade onları sevmesini öğretelim. Doğayı, hayvanı, insanları, e, arkada
Her şeyden önce kendini sevmeyi öğretelim.
Evet.
ins- kendiyi sevmesini öğretelim. En büyük eğitim, en büyük e, çocuğa ve çocuklarımıza vereceğimiz şey sevgi. E, umarım tüm ebeveynler buna dikkat ederler.
Sevgi.
Teşekkür ediyoruz sana.
Ben çok
Teşekkür ederiz Tolgacığım.
Sağ ol.
teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Senin de ayağına sağlık.
Sağ ol canım benim.